otuz dört Fatsa Urfa yetmiş bir kırk üç plakalı araç e, klima çalışmıyor arızası ile geldi. Aracı inceledik. Aracımızda şu soket yoktu. Soketi yerine taktık. Bir tane soket bağladık buraya. Klimayı açtığımızda lamba yanıyor. Yani ceyran geliyor. Klimayı kapattığımızda normal şekilde kapanıyor. Kompresörün üstüne taktığımızda direkt şuradaki sigortasını attırıyor. E, kompresörümüzde kısa devre var. Kompresörü yerinden aldıktan sonra içi kilitli mi değil mi göreceğiz. Şu an göremiyoruz. Şaseye dayanıyor orada kompresörün mili. Ee, işlemi de sesli anlatımla gösterelim dedik. Bir klimayı açar mısın? Klimayı kapat. Aç. Kapat. Şu fişi bir yerine takar mısın abi? Klima kompresörün üstüne soketini taktığımız zaman şuradan gözüküyor.
Takılı.
Tamam. Klimayı açtığımızda şu sigortayı attırıyor. Klimayı aç. Evet. Kapat. Tamam, kapat, stop et aracı. Şimdi tamirine bakacağız. Kompresörü söktükten sonra da e, videosunu çekeceğiz inşallah.